Hakikaten itibardan tasarruf olmaz dedik ama e, sorumluluk gereği Cumhurbaşkanı itibardan tasarruf etti. E, ve Mehmet Şimşek'in e, sert talimatını almışa benzer, onu koyalım. Cumhurbaşkanı tuhaf bir gezi e, yapmak e, yapıyor şu anda. E, bu Malezya, Pakistan ve Endonezya gezisine üç uçakla gitti. Tabii bu e, Türkiye'nin itibarını belli oranda e, sarstı. Çünkü e, daha önceki geziye beş uçakla gitmişti. Efendim Cumhurbaşkanı gideceği zaman üç tane uçak oluyor. Yanına e, gereğini yapacak gazeteciler iliştiriliyor. E, ondan sonra yetmiyor bütün bunlar. E, bütün bunların arkasından önden TOGG'lar gönderiliyor. Önden makam aracı gönderiliyor. Sonra oradan karşılanıyor. Sonra o konvoy oluyor. Yani öyle bir şey oluyor ki sarayın harcamalarının ötesinde bir de geziler, bilmem ne, ağırlama, ikram falan deniyor. Bu arada Malezya Başbakanı herhalde herif kafayı sıyırmış. İrem Derici'nin aşk şarkısıyla Erdoğan'ı karşılıyor. Bunu da anlamış e, değilim. O da başka bir şey. Bu Malezya'daki övgüler de işte insan hakları temsilcisi, halkımızın bilmem nesi, Müslüman falan filanı yıkama yağlama işleri de orada devam ediyor. Zaten Malezya gibi pek de, yani Malezya siyasetçileri gibi pek de makbul olmayan, garip bir İslam rejimi içerisinde olan ve bu rejim içerisinde insanların inim inim inlediği bir memlekette böyle yalakalıklar normal. E, ama işte e, İrem Derici kefeni yırttı. Bundan sonra ben size söyleyeyim, A K P konserlerinde star olur İrem Derici, malı götürür. Onun da altını çizeyim. Onu da bir tarafa not olarak alın. E, Pakistan aynı, Endonezya ayrı. Bunların gerçi pek çok açıdan gelişmişlikleri bizden daha e, iyi. Ama işin matrak e, tarafı bu TOGG'un, e, onlar da uçakla e, taşınıyorlar. Hani çok matah bir şeymiş gibi TOGG götürüp bir de orada armağan ediyoruz. Yani hayaldi gerçek oldu denecek durumlar. Erdoğan'ın bu gezisi, bu şatafat, burada insanların yiyecek ekmeği yokken, insanların artık insanlıktan çıktığı bir tabloda bu kepazeliklerin Türkiye'de e, itibar meselesiyle eş tutulması ama buna rağmen e, sarayın itibardan birazcık tasarruf etmesi e, söz konusu. Bu itibardan birazcık da olsa tasarruf etmiş olması e, doğrusu bize e, toplum adına umut verdi. Cumhurbaşkanımızı örnek alalım. Biz de masamızdaki bir tabağı kaldıralım. Öğünleri biraz daha küçültelim. Hatta birer öğün atlayalım. Hayaldi gerçek oldu hikayesi de böylece hakikaten gerçek e, <laughs> meseleye e, dönmüş oldu. Tabii bunların tamamı hazin tablolar. Bunların tamamı insanı e, utandıran tablolar. E, maalesef görgüsüzlük Türkiye'yi çok zor e, duruma getiriyor. Şimdi Bir başka mesele daha. Ben tam olarak ne iş yaptığını bilmediğim bir kişiden söz edeceğim. Çünkü kerameti kendinden menkul birisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Hulki Ceviz'in, Hulki Cevizoğlu Bey'in anladığım kadarıyla başkanlığında halkımızın, kadınların kimi sorunları çözülecek. Mevzu nedir tam bilmiyorum. Bununla ilgili bir video var galiba, değil mi? Şey Çağla varsa bana yazsın orada. Zahide Yetiş diye bir e, hanım var. Bu Zahide e, Yetiş hanımefendi anladığım kadarıyla televizyonlarda dandik programlar e, yapıyor. Ve bu yaptığı dandik programlarda işte o ona bunu dedi, bu buna bunu dedi. Biri onu öyle düdükledi, öteki bunu bilmem ne yaptı. O onunla yattı, bu bununla kalktı, onu dolandırıldı programlarından birini yapıyor diye düşünüyorum. Çağla yazar mısın lütfen video var ya da yok diye. E, dolayısıyla e, öyle bir tablo var. Hulki Ceviz'in, e, Hulki Cevizoğlu Bey'in ekranda e, şey pardon e, ne başkanı deniyor ona, komisyon başkanı olduğu yerde e, Zahide Yetiş meselesi. E, tekrar ediyorum Çağla'cığım, video var mı yok mu yazar mısın? Aa, Çağla da gitti değil mi? E, evet. Ne bu? Neyi görmüyor muyum? Hayır yazmadın. Nereye yazdın? Hayır şimdi yazdın. Daha önce yok. Evet o zaman bir videoyu verelim.
Yetiş ile Yeniden Başlasak programı sunucusu Sayın Zahide Yetiş'e söz veriyorum. Buyurun Sayın Yetiş.
Kimden şiddet görüyor? Baba, evlat en acısı belki. Koca, iş yerinde uğradığı erkeklerden dolayı şiddet ama sadece bunu kadına yönelik şiddet desek bile bazen kadınlar da bunu yapıyor. Çok da kadın olarak da değerlendirmiyorum ben bunu.
Kadınlar da şiddete.
Ben gidiş sebebinizi anlamadım. Çok özür diliyorum.